Saç hakkında baş başa sohbetler başlıyor. Saç saça baş başa. Herkese merhabalar. Merhabalar dış ses.
Merhaba.
Merhabalar.
Murat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hoş geldiniz Murat Hocam.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Var mı evet dış ses bugün farklı sorularınız?
Ay, var aslında, var tabii, olmaz mı? Mesela bugün her şeyin çok daha başına gidiyoruz ve şunu sormak istiyorum hocam. Nedir bu keratin? Nedir bu saçımız için bütün ürünlerde keratinli, keratinli, keratin çok önemli. Biz bunun ne olduğunu bir öğrenmek istiyoruz.
Evet hocam, çok teşekkürler hocam. Hocam keratin gerçekten evet önemli bir soru. Yani aslında proteinler önemli hocam. Bizim canlı sistemin temel şeylerine baktığınız zaman yaşam için gerekli olan bileşenlere proteinler gerekli, karbonhidrat gerekli, lipid gerekli. Bu anlamda bunlar çok değerli moleküllerdir. Ve en önemlilerden bir tanesi de sizin de ifade ettiğiniz gibi ve saçımız için keratin proteini. Bu keratin proteini hocam amino asitlerden oluşan bir molekül. Bunlar büyük yüksek molekül ağırlıklıdır ve bunların yapısında genellikle böyle hani keratin antioksidan özellikleri de var hocam. Çünkü yapısında sistein amino asidi var. Sistein amino asidin yapısına baktığınız zaman SH grubu var. Bu antioksidan, yani reaktif oksijen türlerini söndürebilme yetenekleri var.
Peki hocam bir şey sormak istiyorum. Şimdi daha iyi anlayabilmek adına çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Muhtemelen hepsi aşırı değerli ama benim kafamda bu formüller bir yere oturamıyor.
Evet hocam.
Ben şunu sormak istiyorum. Keratin benim saç yapımda gözle görülür bir fark yaratan bir ekstra mıdır dışarıdan eklenen? Yani benim neyimi düzeltecek bu keratin?
Şimdi hocam saçın çevresel faktörler, genetik faktörlerle saçın hasara uğrama şansı çok yüksek. Güneş ışığı olmak üzere, deniz suyu başta olmak üzere,
Evde yapılan preslerle saç katletme olsun, L'Oreal'ler
Bu formlar falan
saç
falan.
bozuyor.
boyaması, saçın açılması, bu tür işlemler siz de takdir edersiniz ki proteinlerde hasar meydana getirebilir. Ve saçın ana bileşeni olan keratin proteininde meydana gelen hasar saçta gerçekten birçok o dezavantajlı şeyleri görmemizi sağlar. İşte bu keratinde bulunan sistein dediğimiz amino asidin antioksidan özelliği ne demek hocam? Bu oksidasyon. Aslında bu paslanma gibi. Yani bir elma düşünün. Elmayı yarıya kestiğiniz zaman hava ile temas ettiğinde ne olur hocam? Rengi değişir değil mi?
Kararıyor.
Bizim saçta da aslında bu reaktif oksijen türleri var. Yarı ömürleri çok kısa ve bunlar bizim biyolojik makromoleküllere saldırıp orada hasar meydana getiriyor. Ve keratinde meydana getirdiği zaman hocam bu hasar ciddi bağlamda daha sonraki tamir edilmesi İmkansız olan hatalara sebep olabiliyor.
Hocam ben de hani kendi tarafımda şöyle deneyimlerden bahsedeyim. Özellikle sarı saçlarda ne oluyor? Sürekli L'Oreal'le açılıyor. Daha çok yıpranıyor. Tabii sarı saçtaki hasarlar daha çok gözüküyor. Bazı kadınlar sürekli evde saçına düzleştirici yapıyor. Sonra bir keratin çılgınlığı başlıyor. İşte her şeyde bir keratin, keratin, keratin. Ama burada tabii her adında keratin olan şeyde değil. Hani binde bir esanslı bir şeyler oluyor. O yüzden çok daha iyi bakımları ve yani kuaför tarafındakinden bahsedeyim. Keratin ısıyla çalışıyor. Ama bu tabii 230 derece ısılarla değil, daha 180-190'larda o ısıyla dediğiniz gibi saçı kaplıyor ve koruyucu bir hale getiriyor ve çok da önemli bir madde zaten.
Aslında tam ısı dediniz, işte o ısıda keratin proteini iki zincir olarak düşünelim hocam. Ve içinde sistein amino asitleri birbiriyle disülfit bağlarıyla bağlı. Bu disülfit bağlarını kırdığınız zaman işte o kimyasal reaksiyonlar olabilme ihtimali oluyor. Bir de keratin hocam biraz önce söyledim aslında büyük bir molekül. Bu büyük moleküller bir kere hani çok penetrasyon olmazsa saçın örneğin kütüklü geçip saçın korteksine ulaşamazsa bir faydası da olmaz. Onun için keratinlerin daha çok kısa kısa polipeptit zincirleri kullanılması daha faydalı olur hocam.
Çok teşekkür ediyorum hocam değerli yorumlarınız için.
Estağfurullah hocam. Ben çok teşekkür ederim hocam.
Saçlarınıza ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.